Bugün şimdi hava biraz e, rüzgarlı. Tam arkamdan geliyor ama rüzgar durumunu biliyorum. Akşama doğru yönü değişecek. Şimdi burası zorlu bir meraya geldik gene. Burası Çandarlı'nın en sevdiğim koylarından bir tanesi. Burada defalarca da avda yaptım. Videoları da var. Her tarzdan balığın çıktığı bir mera. Ama mera çok zor. Yani dip yapısı biraz sıkıntılı. Esas olay rüzgar değil, dip akıntısı. Şimdi normalde ben sıfır otuz, sıfır otuz, otuz beş, yirmi sekizlik bedenler kullanırım. Bugün sıfır otuz yedilik bedenler kullanacağım. Ghost marka. Florokarbon kaplama bir marka. Herkesin bildiği bir şeydir. Kulaç uzunluğum bu kadar. Bugün yani attığım yerler biraz eriştelik ve uçurum aşağı olacağı için sürtünme kuvvetli olur. Sürtünme de o sebepten dolayı bedenimi kalın ve bakın bu sefer iki stoper arası değil, bu şekilde aparatlı kurşun var. Bedeni direkt buraya bağlıyorum. Boyu da bu. Bunda Decoy K R yirmi dört üç numara. Diğerinde de aynı sistemi kullanıyorum şu anda. Hava biraz düşene kadar, çünkü akıntının durumuna bakabilmem lazım. Akıntıya göre hareket edeceğim. Ryobi'nin iki numara iğnesi var. Hadi bakalım av başlasın. Evet. Oltalarımızı kurduk. Obamızı kuralım artık. Her tarafta şu anda şunlardan var. Daha önce görmüşsünüzdür. Yaklaşık bir dört beş tane aldım. Yani saat dört buçuk, rüzgarın biraz düşmesini bekliyorum. Ya nasıl yardı ya? Atış yaptım bir yerde, kopardım. Lapini çekerken Attığım misineye takıldı. Tekrar kurşunu falan çıkardım geriye. Dediğim gibi akıntı da kuvvetli olduğu zaman bedenleri bayağı bir kısalttım. Şöyle bir yarım metre kadar kıvamına getirdim bedenleri. Ama dediğim gibi vuruyor. Şu an bak soldaki boşta, sağdakine birkaç ufak vuruş aldım. Vuruyor. Büyük ihtimalle ot balığı olduğu için aldıktan sonra otun altına giriyor. Hani büyük ihtimalle bunda da belki de öyle bir şey olabilir. Zaten hep böyle oluyor. Atıyor. Heh. Bu aşamayı da bilerek çekiyorum ki yani e, buraya gelirseniz gelecek olan arkadaşlar için takıldı tut tutup geri geri gitmeyin. Yani o zaman burada takım çok sıkıntı. Dipteki takılıyor ama yani belli bir zamandan sonra tekrardan size geri veriyor. Ani hareket edip acele ederseniz takımınızı bırakırsınız. Başta çünkü bahsetmiştim ben size mera biraz zorlu diye. O yüzden akıntının geçmesini bekleyeceğiz. Bak. Dipteki ortam bu. Bu tarz yeşil, eriştelik mekan. Saat oldu yedi buçuk. Ufak balık çok fazla. Atıyoruz. Akıntı bayağı fazla. Ben artık acıktım. En azından bir ufaktan bir ateşimi bir yakayım. Bu iş böyle olmaz. Nedir ne değildir, şuraya ortamı bir toparlayalım. Öldüm acımdan ya. Hoppala. Şu domatesleri de şöyle keselim. Hızlı yak, tez yaktırıcı, o tarz kömürleri kullandığınız zaman bir yirmi dakika falan hiçbir şey atmayın üstüne. Bekleyin yani. Ondan sonra yavaştan indirebilirsiniz. İlk yarı bitmiş. Bugün zaten şampiyonluk günü, Galatasaray şampiyonluk günü. Neredeyim? Dağdayım. Dağa çıktık. Bir Fenerbahçe olaraktan yani. Bugün tek başıma e, bakir bir ortamda av yapmak istedim. <laughs> Bütün Fenerler gibi ben de kendimi e, kimisi erken yatar. Ben genelde son zaman, son yıllarda yaklaşık beş seneden beri dağa vuruyorum, balığa vuruyorum. Hiç gerek yok psikolojimizi bozmaya.
Hayır bu daha bu Dzeko'yu neye oyuna sokuyorsun ki sen ya? Yemin ederim var ya. Hayır Tayfur Bingöl sen kimsin ya? Sen bakarak pas veremiyorsun. Ne olur pas vermez. Bu ne ya? Yemin ederim çıldırtacaklar bunlar insanı ya. Nerede olursan ol. Kendi ortamını kuracaksın hacı. Allah ben senden bir tık alırım. Isıtıyoruz. Ondan sonra duasını edip Esselatu esselatu deyip Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sağ tarafta Çin kurdu. Saat şu anda dokuz buçuk. Yemeği yedim. Depoyu fullledim. Sol tarafta baby kalamarın yarısı. Sağ tarafta Çin kurdu. Hava birazcık yattı. Takılmaların akıntı durduysa takılmalar açıkçası birazcık azalması lazım. Hava gitgide daha da hafifleyecek. Yani daha da duracak. Her şeyi şu anda deniyorum. Açıkçası av birazcık benim için yeni başladı. Akıntı olduğu sürece hani aşırı derece bir takılma yapıyordu. Bu hatırlarsanız bir önceki avımda Cunda'da olduğu gibi. Hani bu zor meralar bunlar. Kolay meralar değil. Ama denk geldiği zaman da uzak mesafe atıyoruz. Yakın mesafeleri kumluk buranın ama yüz metre doksan metre ilerisi full eriştelik, kırık taşlık. Biraz takılma fazla oluyor. Saat oldu bir. Ben bittim. Meraya geleli bile nereden baksanız hani on saat oldu. Sabah sekiz. Tekrar geldim baktım bir oltalara ama hiçbir şey yok. Yemlerin bir kısmı parçalanmış. Yine birkaç tane yine atış yaptım. İsparoz çektim. Ya ufak balık sirkülasyonu hala daha kuvvetli. Ufak bir çöple şuradan bir delik açtım. Kıvam bu. yirmi saniye falan oldu. Şimdi gel. Şimdi gel. Şuraya koyalım.
Size sebil. Sosyeteden armağan. En azından musluğunuz hazır. Yakında çok fena oynaklar var. Çevir. Kapandı. Aşağı. Açıldı. <laughs> Bu tarz çok fazla artık böyle kampta böyle işimize yarayabilecek pratik çok fazla bilgi vermeye de çalışacağım. Bu geceleri sevemedim abi. Bütün gün, bütün gün değil, yirmi dört saatten fazla, yani yaklaşık bir dört paket Çin kurdunu bunlar yedi. Bu ne biliyor musun? Bak, bak, bak. İsparos. Atıyorum, tırtıklıyor, tam levreklik abi diyebilirsin. Bunun gibi kaç tanesini attım belki de bırakmaya ama yok. Böyle bir ortam. Şimdi ben daha önce söyledim. Farklı farklı Çin kurdu takma yöntemleri var. Ve bunların hepsi de doğru. Yani çünkü meraya göre, yere göre, zamana göre hepsi değişebilir. Şimdi bakın. Bu arada bu yem yüzdürücü. Onun da nasıl çalıştığını şimdi göstereceğim size birazdan. Önce bir yemi bir takalım. Merada çok fazla ufak balık olduğu zaman yem ipi kullanıyoruz arkadaşlar. Yemi çok fazla iri değil, biraz daha ufak, sıkı şekilde sarıyorsunuz, o şekilde gönderiyorsunuz. Merada hiç hareket yoksa iri iri gönderin. Bir önceki merada görmüş olduğunuz gibi. Yani birçok varyasyonu denemek zorundayız, mecburuz. Çünkü bakın şu anda denemediğim hiçbir sistem yok. Balık var mı? Şu an için herhangi bir şekilde balık yok. Saat tam on iki sıfır sıfır. Hani her gittiğinde balık alıyorum diye bir kaide yok. İşte onlardan örneklerden de bir tanesi bu. Sürekli çalışıyorum. Yine dört beş tane takım bıraktım. Akıntı tam istediğim gibi değil. O yüzden dolayı karışma yapıyor. İstediğim mesafeye atsam bile yem yüzdürücüleri bile yetmiyor. İlla ki eriştenin içine giriyor. Ama yapacak bir şey yok. Bunu da ağızdan sok.
Bazen diyorlar abi bir öyle takıyorum bir böyle. Ya işte do- tek doğru diye bir şey yok. İğnenin ucunu çıkar. İkiye katla. Sarmaya başla. Aktar. Eline yardım et. Bak hayvanın hiç suyu akmadı biliyor musun? Bak elime bak. Sıkmayın. Deli bağlar gibi değil. Yumuşak bir şekilde gönderin. Şimdi bu yem yüzdürücü olayını göstereyim size. Ben bunu normalde çok fazla kullanmam. Ama bu tarz meralarda eğer dip biraz kötüyse yemi yukarı çıkartmak ve amacımız şey burada yukarıda biraz gezdirmek, aşağıdan otla karışmaması. Ha, her zaman işe yarar mı? Yaramaz ama bazen de işe yarar. Bu, bu tarz meralarda çok işe yaramışlığı vardır. Öyle söyleyeyim. İlla ki her balıkçının bence çantasında olması gereken bir şey. Şimdi yanaş sen de gel. Olayın mantığını anlat. Göstereceğim size. Bu kadar detayı pek fazla herkes vermiyor. Ben vermeye çalışayım. Yem düştü. Bak. Şu an yem yüzdürücü çin kurdunu komple havaya kaldırdı. Şimdi daha derine atalım biraz daha bakalım. Bak. Şu an yem yüzdürücü komple havada. Çin kurdu, çim kurdunu komple bu şekilde görmüş olduğunuz çim kurdunu komple suyun üzerinde tutabiliyor. Amacımız burada kanca otun içine girmesini istiyoruz ya zaten. Amacı hasıl oluyormuş gibi düşünün. Hadi bakalım. Bir şeyler deniyoruz. Birçok kişi tarafından sörf atış videosu çekildi. Şimdi ben sörf şöyle atılır, bu şöyle yapılır diye ahkam kesmeyi hiç sevmem. Kesmek de istemiyorum açıkçası. Lakin herkesin yapmış olduğu bir atış sistemi var. Olay çünkü şöyle, çoğu insan şunu bir yanlış biliyor. O T G'dir, pan... Arkadaşlar o atışların çoğu profesyonel. Ya benim bir sürü arkadaşım var. Yurt dışında bunların yarışmasını yapan arkadaşlar var. İtalya'dadır, İspanya'dadır. Belki yarın bir gün onlarla bir görüşme imkanımız olursa yurt dışında görüşmeyi de düşünüyorum. Ama şu an elindeki kamışın yapısı çok önemli. Sen ne bileyim O T G, yarım O T G bile, pendulumu zaten saymıyorum bile, çoğunuz yapamazsınız. Yaparsanız da kamışınızı kırarsınız. Kıramazsanız ömrünü kısaltırsınız. Şimdi bende Daiwa diye bir kamış var.
Crosscast. Bunun detaylı zaten takım ekipmanlarını daha önce yapmıştım. Bu hibrit uçlu bir kamış. Amaç ne hibritte? Benim kamışım yumuşak. Uç tarafı yumuşak. Amaç da şu: hassasiyet. Yani ben vuruş aldığım zaman eğilmeler, basmalar var ya, onu görmek istiyorum. Şimdi o olduğu zaman ister istemez kamışın atıştaki e, ideal kurşun ağırlığı kısmı değişiyor. Şimdi buna baktığın zaman Daiwa'nın hibrit uçlu zaten burada yazıyor. Kodunu da veririm. Bunlar da genelde en ideali yüz yirmi ile iki yüz arası derler. Klasiği odur. iki yüz yirmi diyen de olabilir ama mesela ben bunda farklı farklı kurşun gramajları atıyorum. Örnek veriyorum. Şu an ucunda yüz yirmi gram bir tane kurşun var. Şimdi bunu birkaç farklı şekilde atacağım. Şimdi elimdeki kamış, şunu unutmayın, üç parça ama hibrit uçlu bir kamış. Tabularda, sert uçlu kamışlarda çok daha kuvvetli atabilirsiniz. Sistemle atabilirsiniz ama bu tarz kamışlarda, hibrit uçlu kamışlarda her atış tekniği ve ağırlığı denenmez. Yani denerseniz kırarsınız. Sizin atışı biliyor olmanız, yani adam bu, zaten bu atışı biliyorsanız, yani O T G'dir, pendulumdur. Biliyorsan zaten bu, bu, bunu dinlemene gerek de yok. Çünkü zaten bu kamışlarla onları yapmanın çok zor olduğunu e, bilirsin. Yaparsın, O T G'de atarsın bununla, attım ama şimdi kamış O T G dediğimiz sistemde farklı. Kurşunu koyduğun nokta farklı. Dönüşüm farklı, duruyorsun, ayak hareketleri falan. Ama bunu kurşunu çevirmen gerekiyor. Burada ya kurşun çevirirken kamış kendini toplayamaz. Toplayamıyor da zaten. Toplamaya çalışırken de kamışı kırarsın. Yüzüklerin ömrünü azaltırsın. Şimdi standart şu anda benim orta seviye bir kamışım var. Orta seviye bir kamışla bakalım ne yapabileceğiz? Nasıl atabileceğiz? Birkaç sistem var. Onları ben size göstereyim. Benim sürekli kullandığım atışım şu. yüz yirmi gram. En isabetli atışlardan bir tanesi budur. Şimdi bakalım kaç metre atacağız? Kaç metre olacak? Hepsini size göstermeye çalışacağım. Kurşunumu tam kolumun olduğu hizaya koydum. Bu en isabetli atış budur arkadaşlar. Yani isabet istiyorsanız en isabetlisi budur. Kafayı kaptım. Döndürdüm. Adıma bakın. Bakın bu adımlama da çok önemli. bir, iki, üç. Bu yaradana kurban olduğum atışı. <laughs> Bu gölgelerin gücü adına. Bak.
bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış bir, altmış dört, beş, altı, yedi, sekiz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. yüz kırk iki. Bu da yaklaşık yüz kırk beş metreye tekabül ediyor. Son kez yarım O T G'yi tam yandan gör diye istiyorum. Sağ arkama koyuyorum. Yaklaşık yirmi beş otuz derecelik bir açıyla. Benim attığım şekli göstereceğim size bak. Denize doğru dönük değilim. Tam paralel duruyorum. Ben sağ ayağımı yükleniyorum. Sağ ayağımı yükleniyorum. Sol ayağımı atacağım. Şimdi bu yavaş gösterirken olmuyor. Dur. İzle. Düştü. Bekle. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış altı, altmış yedi, altmış yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, yüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. yüz kırk tur.
Bence gereken her şeyi anlattım. Bu da yüz kırk beş metre civarı bir şey yapıyor. Dediğim gibi kurşun yapısını değiştirebilirsiniz. Bu yar gibi olan yerlerde avantaj sağlıyor çünkü kalkarak geldiği için. Şu anda elimde Portekiz yok ama ortam havada ne lehime ne aleyhime, yaprak şu an kımıldamadığı için bunu burada çekmeye çalıştım. Hibrit üçlü kamışlarla, bunlarla da gerekli teçhizatı sallayarak, sağlayarak da yüz elli, yüz altmış çok rahat atarsınız. Dediğim gibi çok büyük bir şeye de ihtiyacınız yok. Çok fazla bir tekneye de gerek yok. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım, seviliyorsunuz. Aman aman aman. Israrlı vuruş aldık ama. Tamam. Aha. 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 Bir şey geliyor ama. Ay. Çok beraber mi geliyor? Yani. Ulan o kadar sörflerden ümit ettik ama. Gösterdi gibi. Gel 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 gel. Oo, güzel balık geliyor ha. Küçük falan balık. Gel. Ne lan bu? Ah be! <laughs> Arkadaşlar yirmi dört saatin bekleyişin sonunda gelen güzellik. Şuna bak, şöyle dur oğlum. Tamam, sakin. Sakin baba. Sakin babacığım. Sakin. Şöyle ulusal şeyimizi verelim. Kafadan pay biç. Güzel bir çupra. Güzel bir çupra. beş yüz gramı. Yarım kilosu var. Şöyle elde koyalım. Yani dört yüz elli beş yüz gram civarı çok güzel bir çupra. Oh, maşallah. Bu ara kapanış konuşmasından sonra geliyor balıklar. Güzel. Güzel. Mamunla aldım. Mamunu da şu şekilde taktım. Ryobi iki numara iğneydi. Alan iğnemiz. Gerçi spinden aldım ama balığın nerede olacağı hiçbir zaman için belli olmaz. O yüzden bakın sabahtan beri sörf çalışıyoruz. O spinin de yemini bir iki saat önce falan takmıştım yani. Toparlanmaya başlamıştım. O aşamada siz, yani bir siz öyle düşünün.
Ben karın bölgesinden geçiririm. Dolarım. Güzelce şöyle. Yemler biraz ölü. Yani diri değil. Bak geçtim. Diri olmadığı için de bakın şu şekilde bırakmıyorum. Ön gagalarını kopartıyorum. Yememiz bu şekilde hazır. Şimdi bunu çupranın yanına gönderiyoruz. Hadi bakalım. Avımız bitti. Saatimiz yaklaşık şu anda iki. Yani bayağı bir yoruldum açıkçası ama yani şunu söyleyeyim net şekilde. Bu video çok uzun bir video olmayacak. Bu videoyu paylaşmamın tek bir sebebi var. O da şu. Bazı arkadaşlarımız meraların güncel durumlarını merak edebilirler. Ben de bunu ediyordum. Bazen şimdi bir de şöyle bir durum yok. Her gittiğin avda balık yakalayacaksın diye bir kaydı yok. Şimdi ben burada avdayken sağ tarafımda, sol tarafımda da hobidaşlar vardı. Hepsi de tanıdıkmış. Çok sağ olsunlar. Onlarla konuştuk. Hiç kimsede doğru düzgün bir balık yok. Sadece ben ilk geldiğimdeki kişi kabalidaki aldı. O da seksen doksan metrelerden alınmış. Yem sürünezdi. Aynı oraya benim araç girmez diye e, arkadaşım bir tanesini yönlendirdim. O da herhangi bir şey alamadı. Yani her gittiğimiz avda balık olmaz. Her gittiği avda balık alıyor, alıyorum diyen tam bir balıkçıdır. Ee, balıkçı yalan <laughs> sever biliyorsunuz. Ama şimdi ben onlar yalan bu yalan gibisinden değil. Yani ben en azından boş da olsa bu merayı görmenizi tekrardan istedim. Şu anda bu meranın da daha zamanı değil. Çünkü burada ben buradan sargozlar aldım. Videosu var. Bakın kapak fotoğrafı burada. Ben buradan mercanlar, çupralar aldım. Kapak fotoğrafını buraya koyuyorum. Kanalın içinde izleyebilirsiniz. Gece avı yaptım, gündüz avı yaptım. Meranın nasıl bir mera olduğunu bildiğim için burada ters akıntıya birçok detaydan size bahsettim. Ama dedim ki her zaman olmaz. Burası esas e, Eylül, Ekim, Kasım aylarında çok verimli. Gelebilirseniz Mart, Nisan, Mayıs aylarında da güzel verim yapabilirsiniz. Ama böyle geçiş zamanı şu anda her yer balık kısıtlı. Bir önceki avımızda Cunda'daydım. Orada da aynı şekilde. Yani yirmi dört saatten fazla kaldım. Son iki üç saatte bir hareket oldu. Burada ne olur şu an takımları daha toplamadım. İnşallah alıp gider ama götürür. A'dan Z'ye tüm bilgileri vermeye çalıştım. Her şeyi yapmaya çalıştım. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Yani e, dediğim gibi bu birazcık bilgilendirici bir av olmuş oldu. Detayını, konum bilgisini, meranın her türlü bilgisini gene vereceğim. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Nereye gitti o? Allah cezanı vermesin. Kamışta sıkıntı var gibi geldi. Ses geldi gibi. Onu deneyeyim dedim.
Antrenman yapıyor. Uçtuğunu gördüm.
Vallahi var ya.
Battal Gazi'nin kılıcı gibi saplandı.
<laughs> Harbiden öyle olmuş. Toplanıyorum toplanıyorum gülüm. Bitti artık yeter.